Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemrehan.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlere bir sürprizimiz var. Sürpriz konuğumuz var. Galatasaraylı kardeşim ta Amerika'dan yanımıza geldi. Bizlere misafir oldu. Kendisi Galatasaraylı Emre, seni takipçilerimize tanıştırayım.
Mat Emre hocam, herkes bilir.
Mat Emre. Mat Emre'yi bilenler bilir.
on ikinci adam tepkinin sahibi.
Evet, on ikinci Adam Tepki'de Mat Emre'yi bilenler biliyor zaten.
Selam.
Mat Emre'yi tanıştıralım. Evet Mat Emre, Eyüpspor Galatasaray maçı var bugün. Maçla ilgili bir görüş, bir fikrin var mı?
üç sıfır Galatasaray.
üç sıfır net Galatasaray diyorsun.
Oo, net bir skor, net bir skor.
Galatasaray aynen.
Bugün Icardi forvette, seversin Icardi'yi.
Atar.
Cemo, senin maçla ilgili bir görüşün var mı?
İnşallah Eyüpspor kazanır diyorum ama Galatasaray dört sıfır veya beş sıfır kazanır diyorum ben de.
Yani objektif olmak lazım. Ben de Galatasaray'ın çok rahat kazanacağını düşünüyorum. Eyüpspor'un eski gücü yok biliyorsunuz. O yüzden ben Galatasaray'dan gol ve goller bekliyorum. Rahat bir galibiyet bekliyorum. Ee, bu arada Emre'nin bize bir sürprizi varmış. Onu takdim edecek arkadaşlar.
Buyurun. Sen New York'tan alındı bu.
Ta New York'tan e, bizlere özel bir forma getirmiş.
Bu iki bin Fenerbahçe forması.
E, nostalji bir forma.
Hocam şunun, şunun güzelliğine bakar mısınız hocam?
Şöyle gösterelim. Proton hocam, bu formayı bilenler bilir. Çok eski bir formadır. Yani bu forma e, görünce aklına hangi futbolcu geliyor bu formada?
Gerçekten on ikinci adam tepkinin e, özel sayfalarında yer alacak hocam bu.
Yani.
Bu çerçeveletiriz bunu. Teşekkür ediyoruz Mat Emre Baba'ya.
Evet, bunu çerçeveletiriz. Mat Emre'ye çok teşekkür ederim kardeşim. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Rica ederim.
Hocam teşekkürler.
Eyvallah.
Yani şöyle formayı güzelce de katlayalım hocam.
Hocam şunun da selamını gönder, maça girelim artık.
Evet, canlı yayınlarımıza gelerek bizlere süper chat desteği gönderen değerli kardeşlerimizden onlara buradan selam göndermek istiyoruz. Sevgili Kaan Özkan kardeşimize buradan selamlar.
Çok çok selam olsun.
Ve Hollandalı Oktay Reis, kendisi tam bir Çikitamuz Ajdar hayranı. Ona da <laughs> buradan selamlar gönderiyorum.
Çok çok selam olsun
Evet.
Hadi gol geliyor.
Oktay abi.
Hadi maça geçiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya bol bol beğeni istiyorum. Hype puanı verirseniz de çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, maç başladı. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda e, Eyüpspor Galatasaray maçı başladı. Bakalım nasıl mücadele olacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Hakemin konuşulmadığı, tartışmaların olmadığı bir e, maç olsun. Şiddet yok, futbol var diyoruz arkadaşlar. Bu mesajı bizler de verelim. Tüm kulüpler şu anda bu mesajı sahada veriyorlar. Bizler de diyoruz ki şiddet yok, futbol var. E, futbolda şiddete karşıyız. Bu konuda senin bir görüşün var mı? Futbolda şiddete karşı olduğumuzu buradan söyleyelim.
Bu sene özellikle bunun üstünde bir yoğun ilgi var. Yani futbola, e, futbolda şiddete karşı hayır sloganlarıyla. İnşallah futbolda her zaman yani dostluğu savunan tarafız biz. İnşallah öyle de bir sezon izleriz.
İnşallah.
Şu arkadaki çirkinliğe bakar mısın
Burası
Evet maalesef.
ya?
çok kötü maalesef.
Ya bu olimpiyat stadını ben hiç sevmiyorum ya.
Yıllardan beri aynı abi ya.
Ya burası normalde evet rüzgar yemesi yaptı.
Rüz rüzgar yemesin diye yaptılar onu.
Burası normalde olimpiyatlar için kullanılacaktı. Sonradan maçlara çevrildi.
Orada oynanıyor. Aynen.
Bence ligimize yakışmayan statlardan birisi.
Hele şu şeyler var ya, tribünler çok uzak abi ya.
Evet, tribünler çok uzak.
Çok çok fazlasıyla.
Şampiyonlar Ligi finali falan oynandı burada. Yani bir hem de iki kere falan oynandı.
Biliyorum.
Galiba yanılmıyorsam iki kere Şampiyonlar Ligi finali oynandı.
İşte Liverpool bir de iki bin beş bir de City'nin kazandığı.
Aynen. Tabii tabii İstanbul'da iki kere final oynandı. Avrupa finali zaten başka statlarımızda oynanıyor. Ya ben çok be- beğenmiyorum bu stadını.
Hadi. Of of.
Abi Abdülkerim gol atacak adamlarda ya.
Offside mı?
Kim kesti lan ortayı?
Oğlum zaten daha önce Abdülkerim ortaya çıkıp gol attı zaten.
Sara mı kesti? Hayır, ortayı kesen Sara mı?
Sara.
Çok iyi kesti ya. Şuna baksana.
Abi Gabriel Sara'nın özelliği bu. Yani adam gerçekten adrese teslim, ortalar kesiyor ve bu adamı eleştirenler var.
Beğenmiyorlar adamı ya. Benim Galatasaray arkadaşlarım hiçbiri beğenmiyor Sara'yı.
Ben mesela şu Gabriel Sara'yı Fenerbahçe'de isterdim. Öyle güzel ortalar kesiyor ki direkt kafaya adrese teslim yani.
Aha. Hadi oğlum.
Aa, gol gel. Atacak. E, Eyüp atacak, ben size söylüyorum.
At arkaya Draguş boş. Abi senin Allah belanı vermesin. Serdar'a verdi bir de ya.
Geliyor geliyor.
Serdar'a verdi bir de ya.
Senin ben vuracağın topa sokayım gerizekalı.
Abi Serdar'a verdi dedim ama. Öküz bu ya.
Vallahi tam öküz ya.
Abi onu Abi olimpiyatta kavis yapamazsın. Çok rüzgar esiyor. Çok rüzgar esiyor orada.
Rüzgar oldu değil mi? Ters esiyor çünkü.
Hayatta kavis yapamazsın.
Ya var ya.
Bir de rüzgarın da etkisi var dediğin gibi.
Çok.
Yani şu an belki de o yüzden atak yapamıyor olabilirler. Hani top yön değiştiriyor çünkü.
Hadi be, açılın ya. Sana bas sen de.
Aha.
Sana yok ki sahada.
Güzel.
Vallahi bak yirmi beş
Baksana şuraya geziyor ya.
At ortaya.
dakikadır Leroy Sané'nin bir numarasını görmedim ha, söyleyeyim yani.
Caner'e inme indirdi ama.
Caner'e heykel gibi dikti oraya.
İlk maç dediğin gibi beraber bitmiş.
<laughs>
Top çıkmadı lan.
Aha.
Güzel.
Aha. Hocam.
Güzel.
Brrrr, lan oğlum müdahale yap.
Vur.
Lan Allah belanı vermesin.
Lan önüne düştü lan. Faul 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 faul.
Aferin hoca. Bravo.
Güzel ama iyi paslaştılar ha. Bir an tırstım yani.
Vallahi billahi.
Bir an dedim gol geliyor. Bak.
Komple geçmiş gibi.
Bir daha bakalım.
Baksana. Top bayağı çıkmıştır yani.
Yok, çizgi daha acı ya.
Çizgiye değiyor kanka. Çizgiden alıyor.
Komple çıkması lazım.
Top, topun komple çıkması gerekiyor. Çizgiden alıyor.
Orada el var gibi ama.
Önce çizgiye değiyor. Çizgiden alıyor direkt topu.
Vur lan.
O açı yanıltıyor.
Hocam ikinci yarı bilmiyorum ya. Barış Alper'i sokacak gibi duruyor.
Barış sokması şart abi.
Barış'ı sokması şart.
Aynen. İstiyor yani.
Çünkü hızlı bir oyuncu lazım. Oradan kanattan giden lazım. Forvet'te forvet arkasına sarkacak, sarkacak bir adam lazım. Yani Barış'ı istiyor yani oyun.
Ama net Icardi berbat yani şu an. Berbat ötesi.
Icardi'nin
Berbat ötesi.
Leroy Sané de öyle. Leroy Sané de mesela sahada yok.
Sane de öyle. Yunus da yok. Yani ileri hücumdaki kanatlar ve forvet rotasyonunda iş yok şu an için.
puan kaybı olmaz hocam.
Olacak olacak. Sen buraya öyle bir gel şey geleceksin ki böyle. Puan kaybıyla geleceksin.
Fatih'e sözüm var. Nifak tohumları saçmadan dönmeyeceğim.
Tutun oğlum, vurdurma lan. Ya nasıl çıkartıyorsun oradan ya?
Yürü lan yürü! Ah be!
Abi adam Messi çıktı içinden ya.
Hocam sen geldin, beraberlik gelecek. Bak görürsün.
Aha al gol. Sanchez adamım benim be. İşte öyle teperler adam. Bak kalkamadı.
Abi David da, Davinson'a karşı Davinson'a karşı zaten fiziksel olarak bir üstünlük kuramaz.
<laughs>
Türkiye Ligi'nde Davinson'a karşı üstünlük kuracak kimse yok baba.
Yok abi.
Bak net söylüyorum, abartmıyorum. Davinson Sanchez abi bu çok başka ya.
Hocam Rafa Silva ona iki kilo domates aldırdı ya.
Ama Rafa Silva adam burada doğru söyledi Cemo.
<laughs>
Rafa Silva onu bir yatırdı böyle bir.
Tamam o o günden sonra o günden sonra kendine geldi ama
Bakkala gönderdi.
Ama kanka Davinson'da fazla özgüven var.
baksana.
Yani dünyadaki bütün forvetleri durdurabileceği ama çok farklı liglerde Tottenham'dayken neler yaptı?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapamadı.
Ama
Zaten zaten ya zaten Tottenham'dakiler de diyor ki bu adam niye bize böyle oynamadı diyor.
Yani o bizim ligimizin kalitesiyle alakalı biraz da. Yani öyle bir durum var.
işte Türk Türkiye üstü Türkiye üstü stoper.
Türkiye'nin üstü orası net.
Temiz.
At lan topu.
Oy kurtardı. Yürü babanın hayrına.
Yürü lan Alper.
Yürü
Yürü lan
Atma lan!
lan babanın hayrına.
Alper.
Yürü lan babanın hayrına.
Yürü lan. Lan nereye gitti?
Kelime çapraza niye koştun? Allah
Ay
Ya senin Allah belanı versin ya.
belanı vermesin seni geri zekalı.
Ya bu kadar kötü kullanılabilir bir top ya.
Çapraza niye koşuyorsun mal? Evet.
Bitti mi lan?
Top gitmiyor abi. Orada top girmiyor.
Evet arkadaşlar. İlk yarı bitti. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Birkaç pozisyon vardı. Kaleyi bulan. Onun dışında son beş dakikaydı.
Son beş dakika iyiydi hocam.
Evet, onun dışında önemli bir pozisyon yoktu. Ee, ilk yarı hakkında bir şey söylemek istiyor musun? İstiyor musun canım?
Çok daha söyleyecek bir şey yok şu an için. İkinci yarıda Barış, Barış Alper
Emre
Valla Barış Alper girerse, Singo girerse gol gelir abi.
ve Singo.
ikinci yarıda goller gelir diyorsun.
Yani. Ama Sané'nin çıkması lazım.
Evet, Emre bugün geldi misafir olarak, ona bir puan kaybı yaşattıracağız inşallah.
İnşallah Eyüpspor'a puan kazandırıp gidecek buradan Emre kardeşimiz.
Eyüpspor'a puan kazandıracak Emre kardeşimiz.
Bok beklersin.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak, hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Ee, ilk yarı e, gerçekten biraz kötüydü performans olarak. Eyüpspor bir iki pozisyon bulsa da değerlendiremedi. Galatasaray keza öyle. Ee, ikinci yarı daha iyi olmasını bekliyoruz.
Aynı kadro.
Aynı kadro, değişiklik yok. İlk yarı biraz sıkıcıydı. Güneş biraz batmış.
Barış Alper, Barış Alper'i, Barış Alper'i bekliyordum hocam ben.
Güneş biraz batmış Olimpiyat stadında.
Evet. Rüzgar şiddetli. Bakalım.
Bakalım nasıl mücadele olacak, hep beraber göreceğiz. Galatasaray acaba puan mı kaybedecek?
Gol!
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 Gol! Offside yoktu be.
Ne oldu ya?
Nasıl offside baba? Offside yok mu dedim, offside çıktı anasını satayım ya. Ulan be.
Ulan ay böyle işin içine be. Ne güzel pozisyondu ya. Öyle önde duruyor. Eşşoğlu eşeğin çocuğu.
Baksana önde anasını sattım çocuğu ya.
Geride dursa var ya hiçbir şey yok ya. Birinden mi geliyor lan?
Bak.
Oy, bravo kale.
Oy, bravo kale. Bravo kale.
Bravo kale.
Torreira kazandırdı topu şimdi. İlkay Gündoğan hareketlendi. İlkay dribling halinde. İlkay.
Barış Alper de tehlikeli hocam.
Barış Yaşar hocam.
Aman aman hocam, dikkat dikkat hocam dikkat.
Oy, <laughs> direkler.
Oy. Aferin Barış.
Aferin Barış. Lan orada nasıl direğe tutturdun lan Barış?
Abi adam maçı hareketlendirdi ya.
Barış var ya oyuna bir girdi coştu Galatasaray ha.
Ahmet Kutucu.
Hocam yetmiş dakikalık Sané'nin performans şeyini alayım yorumunu.
Hiçbir şey yok abi.
Aa, Davinson'u çıkardı lan.
Hiçbir şey yok. Uyudu.
Sahada uyudu değil mi?
Uyudu abi, hiçbir şey yok.
Hocam Singo giriyor senin yeni transfer.
Vay be, Davinson'un Davinson'un çıktığını görmek de varmış hocam.
Davinson da çıktı. Singo ne diyorsun, yeni transfer Emre oyuna giriyor şu anda.
Dur bakalım.
Sen de istiyordun Singo'nun performansını merak ediyordun.
Bence Barış'la ikisi değiştirir oyunu, görürsün.
Bence de bana da öyle geliyor. Barış ve Singo hocam sanki Galatasaray galibiyeti getirir gibi.
İnşallah böyle biter hocam, inşallah. Ben şunu gol zannettim ya.
Hocam ben de gol zannettim. Nasıl direkten dönmüş öyle ya? Oy. Valla kurtarırsa gene Barış kurtaracak Galatasaray'a. Ne diyor lavuk Emre?
Passolig'den mesaj geldi.
Ne geldi? Allah için olumlu bir mesaj söyle amına bana. Yüzüm gülsün.
Bir saniye.
Fenerbahçe Trabzon yazıyor mu?
Şifre ver acil hadi diyor.
Ver bakayım ne şifresi?
Passolig şifresi.
Ha, Passolig şifresi istiyor.
Ver hemen. Söyle senin şifreyi atamam lazım.
Benim şifre yok ya abi işte senin telefondan girdik işte.
Yok işte.
Tamam şu değil mi?
Senin şifre.
Tamam, senin, senin şifreni yaz olmadı lan.
Senin S M S gelen değil mi? Senin şifren şu işte daha şunu istiyor kanka.
He dur dur bir saniye bir saniye. Heh, tamam tamam dur tamam.
Şu tek giriş şifresi var, onu versene.
Tamam. dokuz yüz yetmiş sekiz.
Ha onu göndereceksin adama da.
Senin şifre de olabilir ha.
Yok oğlum onu istiyor adam ya.
Emin misin?
Hayır tek kullanımlık şifre geldi adama.
Şimdi geldi şimdi geldi adam.
Ha, şimdi geldi.
Okudum ben orada. Bekir Samet hoş geldin. Berbat futbol. Galatasaray puan mı kaybediyor acaba? sıfır sıfır yükleniyor.
Ya sus sana hayra götünü bayrağı aç.
İnşallah amin. Hocam vallahi direkten dönüp bir götümü su etti benim, söyleyeyim sana.
Sıkıntılı hocam, ben sana diyorum ya.
Yürü. Yürü İlkay. Ya ne yapıyorsun abi ya?
Ha, güzel pas, güzel pas. Devam, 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 böyle devam.
Olacak gibi olacak hocam.
Sistem görmemiş senin kartı. Çıkmıyor abi, benim kart çıkmıyor. Olmuyor yani.
Oğlum bence o senin pasonun içinde o kart.
Adam diyor şaka gibi vallahi diyor şaka gibi diyor ya.
Senin pasonun içinde o kart amına koyayım.
Nasıl benim pasım diyor.
Senin Passolig şifreni ver, o adam oraya atar, atabilir.
Tamam benimkini verdik. İki tane kart çıktı. Bu kart numarası da yeni bir kart oluşturduk de. At görseli. Be
Ben şimdi ses kaydı atayım sen bana, sen bana de ki. Dur al başla.
Ee, selam kardeşim. Şimdi biz benim Passolig uygulaması üzerinden yeni bir kart başvurusu yaptık, tamam mı? Fenerbahçe dedik. Şu an benim Passolig'imde iki tane kart gösteriyor. Bir tanesi bilet olan, bir tanesi de bilet olmayan. Bu Emre'ninkini e, koyduk biz. Emre'nin fotoğrafını falan koydum. Emre'nin Gmail'ini falan koydum. E, o şekilde adresi, e, kart adresini falan yazdık. Şu an benim Passolig hesabımda iki tane Passolig gözüküyor. İki tane Fenerbahçe Passolig'i. Bir tanesinde Emre'nin fotoğrafı var. Yani ikinci bir kart olarak gözüküyor bende.
Sana attık o kartın resmini.
O kartı sana e, resmini attık. Acaba olabilir mi? Ona bir bakabilir misin? Benim Passolig ve şifreyi versem.
Ne yazmış baksana be.
Şifreni hatırlıyor musun?
Dur bakayım
Bilet bilet.
Hadi.
Öz!
Of.
Hocam sakin sakin.
Ne yazmış baksana bunu yukarıda.
Dinliyor dinliyor.
Yukarıda ne yazmış? Kendine girer konuda ülke kodu var. Değiştiriyorum sana ben bir kod gönderiyorum ki kendi biletimle kendi biletinle gireceksin diyor.
Yarı sahasında Eyüpsporlu oyuncular.
Dur hacı ya.
Şut geldi.
Of.
Uğurcan ikinci hamlede yakaladı topu.
Ulan var ya topu kovalayan olsa gol olacak daha.
Sektirdi.
Sektirdi o yüzden diyorum ya. Eyüpspor yoruldu ama ya. Oyuncu değiştirmesi lazım.
Orta sahalar çabuk geçiliyor. Şalay ceza sahası içinde Ahmet çevirdi.
Eyvah.
Lan lan lan! Lan yapma ya!
Icardi!
Ya yapma!
Icardi!
Yapma
Ya
<laughs>
ya yapma ya yapma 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 ya.
yapma ya! Yapma ya! Yapma ya şurada ya! Icardi gene attı, aşkın olayım, aşkına tüküreyim aşkına. Aşkına tüküreyim aşkına.
Attı golü.
Aşkın olaymış yine aşkın olayım, aşkın olayımın içine tüküreyim ya. Bu nasıl bir adam abi ya? Sahada yetmiş yetmiş dakika sahada yoktu bu adam, çıktı bir tane gol attı ya. Al senin Mario Icardi'nin attı golü.
Tamam da sakin ol ya. Ben sana dedim atar diye.
Ya abi yetmiş beş dakikadır futbol yok.
Allah Allah. Yok ortada futbol yok.
on dakikada adamlar işi çözdü ya.
Adam Icardi çıktı golü attı Icardi.
Ölüsü yetiyor.
Onun ölüsünü tövbe estağfurullah
Oy.
Abi şu
<laughs>
tövbe estağfurullah ya.
boşluk şu boşluk verilmemesi lazım ya.
Şu boşluğa bak ya.
Bu boş. Kerem Demirbay'a baksana abi.
Çeviriyor ortaya.
Bu ne ya?
Icardi.
Ya ne güzel sıfır sıfır bitecek diyoruz. Anasını sattım yerinde.
Ahmet'ten gol Icardi'den.
Galatasaray bizi umutlandırıyor. Sonra da böyle ağzımıza sıçıyor işte.
Ya bırak abi ya. Bırak ya.
Adamların Icardi'si, Sané'si, Osimhen'i, İlkay'ı, İlkay'ı kim ne varsa var anasını bir sıfır öne geçiyorlar.
Icardi
Gol atıyorlar ya.
devamında bunları gördük.
Tam sıfır sıfır biter diyordum ya. Öyle düşünüyordum. bir sıfır öne geçti Galatasaray. Böyle bir şey yok ya. Hocam daha bu saatten sonra iki de gelir, üç de gelir.
Ya abi bu ne ya?
A geliyor vallahi.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Dokundu. Mujakic. Mujakic.
Hocam bir Barış oyuna girdi.
Canlandı abi.
Vallahi billahi ben
Ben dedim abi.
Yani Galatasaray
anlamadım ya.
Ben ben dedim size Barış girmesi lazım diye abi.
canlandı baba. Yani bir Barış görüyor musun bak adam neler yapıyor.
Barış'ı görüyor musun bak?
Ya bir Barış oyunu nasıl etkiledi bak.
Korner.
Galatasaray girdi oyuna nasıl etkiledi ya.
Seçlar'a çarpıp
Bir topu direkten döndü adamın. Gol pozisyonu içinde de vardı.
Hacı bu arada siz Sanchez'in en son ne zaman oyundan çıktığını gördünüz doksan dakika. Ben bayağı oldu ya.
Onu diyorum ya, Sanchez'in çıktığını görmek de var işte.
Bayağı oldu Sanchez. Singo demek ki Singo geldi.
Onu onu, onu rahatlatmak için şey yapıyor.
Sanchez dinlenecek biraz.
Ulan onu rotasyon oyuncusu yapacaklar onu.
Olabilir.
Gol. Hmm.
Çıkarttı tehlikeli bölgeden gelişine
Lan kaleyi tuttur zaten Uğurcan yiyecek ya.
Vallahi billahi ya. Geliyor iki.
O ne ya? Bomboş ya.
Oo, bravo.
O ne ya? O ne ya? Ya adam
Gol!
Ha, ha.
piknik yapıyor orada ya. Piknik yapıyor ya.
Yunus!
Adam evlere şenlik, evlere
Gol!
Adam sofra kurdu, piknik yapıyor orada ya.
şenlik ha. Öyle. Ha, yürü babam yürü. Gel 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 yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Yani topu tutup üç dakika falan beklese adam gelmeyecek. O nasıl bir boşluk ya?
Yürü babam yürü. Adam dediği gibi orada piknik yaptı piknik. Oh, tüp vereyim çay vereyim hocam için afiyet olsun.
Ya var ya on beş
Defansa bak, defansa, defansa. Evlere şenlik.
adamlar on beş dakikada çözdü abi.
Evlere şenlik.
yetmiş dakika.
iki sıfırı buluyor.
Heveslen on beş dakikada fişi bitir.
Şu top kaybına bak, top kaybına, şu top kaybına bak.
İşi bitirdiler. Ya yok abi böyle bir şey yok ya. Şuraya bak, defans yok ya. Adam şuna asıldı bir de.
Yani Emre şunu söylemek istiyorum sana. Barış Alper oyuna girdi. İki golde de katkısı var oyun içerisinde.
Yüzde yüz.
Oyuna girdikten sonra Barış bir tane de direkten döndü.
Aynen.
Bir gol şey, e, şu anda asist yaptı. Bir asist katkısı yaptı Yunus Akgün'e. Yani bilmiyorum.
Galatasaray
iki sıfır öne geçti Galatasaray.
Atatürk Olimpiyat
Barış'a ciddi bir sevgi gösterileri var Galatasaray futbolcularından.
gol katkısı veriyor ligde.
Yani takımda kaldı. Barış'ın takımda kalması, açıklama yapması demek ki Barış'ın performansını biraz daha yükseltti. Zaten sezona iyi başlayan bir Barış vardı. Arabistan'a gitme olaylarını ben saçma buluyordum zaten. Barış gibi futbolcunun Neom kulübüne neyse artık iki sıfır öne geçti Galatasaray.
İkinci asisti
Oğlum istediği parayı verseydi satacaktı zaten Galatasaray.
O Arabistan olayı tamamen açgözlülüktü abi. O menajerlerin
Değil mi?
Ama altmış verse Galatasaray satacaktı.
açgözlülüğüydü o. Ya,
Aynen altmış istedi Galatasaray zaten.
altmış vermedi diye Galatasaray ters çıkınca o da kırk da verseler ben gitmek istiyorum deyince ortalık karıştı zaten.
Abi net söyleyeyim. Ben Fener hani Galatasaray'dan hangi futbolcuya alsam bana diye sorsalar ben yüzde yüz Barış Alper derim.
ya bugün Barış ol, bugün Barış olmasa bence puan kaybı garanti diyebilirim abi.
yüzde yüz. Bak Barış olmasaydı bugün maç sıfır sıfır bitebilirdi.
Ne netti yani.
Bitebilirdi.
Barış oyuna girdikten sonra Galatasaray iki gol buldu.
Aynen.
Oyun hareketlendi yani.
Oyun hareketlendirdi. Hocam o arkadan bildiri yetişir amına koyayım. Bak ne dedim, yetişti.
Yürü lan!
Al işte Barış dedim. Barış dedin, al sana Barış Alper anasını satayım.
Ananı satayım atıyordu
Hadi be!
Ama işte bu yazık etti biliyor musun?
lan.
Ahmet bomboştu bak. Ahmet'e verse goldü.
Aynen bak.
Vermedi.
Pası verse goldü Barış ha.
Ya şurada bomboş yanında.
Hocam Ahmet Kutucu, Berkant sizin zaten topçunuz olacak değil yani.
Singo, Singo'ya bak, Singo'ya bak.
Yam yam gibi amına koyayım.
Yavrum benim be.
Singo baba yamyam adam.
Yürü,
Vallahi yam yam gibi
Allah çarpsın. Şunun
helal be.
ya.
fiziğe güce bak. Allah aşkına bu adam bu adam yamyam.
Çok hızlı bir de ya. Bitti.
Bu adam yamyam.
Singo abi ya.
Bir maç görüşü alacağım senden.
Tamam.
Evet arkadaşlar maç bitti. Galatasaray iki sıfır kazandı. üç puan aldı. Kayıpsız yoluna devam ediyor Galatasaray. Bu adamları kim yenecek kardeşim ya? Bu nedir ya? Kim yenecek ya? iki sıfır bitti maç. Icardi gol attı. Ee, Yunus attı. Barış'ın asistiyle. Barış oyuna girdikten sonra özellikle performansı yükselen bir Galatasaray vardı saha içerisinde. Barış'a kadar biraz sıkıntılıydı. Evet Cem, sözü sana alayım. Galatasaray iki sıfır kazandı. Sonra da konumuz misafirimize bırakacağım.
Hocam ben çok bir şey söylemem. Ben Ali Koç istifa diyorum.
Ali Koç istifa diyorum. İnşallah sekiz gün kaldı Ali Koç gitmene. Defol diyorum Ali Koç. Evet Emre, sözü sana bırakıyorum. Galatasaray iki sıfır kazandı. Tabii mutlusun.
Mutluyum. Aynen.
Icardi gol attı.
Aynen.
Yunus,
Sen çıldırdın.
O, o...
Mutluyum.
Yunus gol attı. Ben çıldırdım.
<laughs> Canlı canlı.
<laughs> Tansiyon nasıl bu arada?
Yani tansiyonu bakacağız artık tansiyona.
<laughs> Ya onu geçtim ama bak ya ilk yarı bittiğinde ne dedim?
Yunus da gol attı.
Barış'la Singo oyuna girerse oyun
Evet.
Evet öyle oldu.
değişir dedim abi. Aynısı da öyle oldu.
Yani
Ben bir yaradı. Hatta Singo'nun son çalımında gördün yani nasıl arkaya yardırıyor adam. Fizik gücü çok iyi.
Singo müthiş ya. Gerçekten çok kalıplı.
Yani ben memnunum.
İlkay'la Sané'nin bence biraz daha bir zamanı var.
Değil mi?
Ama Sané'nin artık taraftar bekler mi beklemez mi onu bilmiyorum ama tepki bence gelecek artık.
Yavaş yavaş Sané'ye gelebilir
Bence de gelecek.
Yani yavaş yavaş aynen.
Çünkü Sané artık bence ısındı artık.
diye düşünüyorum ben de.
Kaç hafta geçti.
Ya Sané'nin şu, şu an bu Perşembe günkü Şampiyonlar Ligi maçı çok önemli.
Sané'nin performansının artması lazım.
Bu hafta
Evet,
Evet.
içi ve o, orada kendini kanıtlaması lazım.
özellikle. Net.
Net.
Çünkü bir de Almanya'ya geri dönüyor. Tam onun için fırsat yani.
Evet, Frankfurt'ta kendini ispatlaması lazım orada.
Çünkü geçen hafta biliyorsun Almanya milli takımı yenildi.
Evet.
Teknik hocası çıktı dedi ki işte Sané'yi düşük lige gitti diye almadım bu sefer.
Düşük bir takıma gitti falan dedi.
Gitti Almanya gene yenildi ama. Yani sonuçta
Evet.
Bir de e, Galatasaray onu Şampiyonlar Ligi için aldı yani lig
intikamını alabilir yani. Yani,
Evet.
için değil.
yani bu hafta onun büyük fırsatı var. Eğer tep tepmezse bence iyi olur. Ama tep
Evet arkadaşlar, e, Emre kardeşimize yorumu için teşekkür ediyorum. E, maçın tepki videosu yayında olacak. E, bol bol beğeni istiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hype puanı atmayı unutmayın dostlar. Sizlerin desteğinize çok ihtiyacımız var. kırk bin abone yolculuğumuz var. Sizleri desteğinizi bekliyoruz. E, hepimiz birer aileyiz. on iki adam tepki bir aile arkadaşlar. Bu da bugün de burada misafirimizle beraber bir aile olduğumuzun da ispatıdır.
Teşekkür ediyoruz geldiği için Emre kardeşimize.
Eyvallah.
Emre kardeşimize de çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Umarım memnun kalmıştır. E, abone olmayı dost, abone olmayı unutmayın dostlar. Hepinize iyi, iyi akşamlar.
İyi akşamlar dostlar.